Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısı'na hoş geldiniz. Millî Savunma Bakanlığı'nın tüm birlik ve kurumları, ülkemizin savunma ve güvenliği için var gücüyle çalışmaya, daha büyük, daha güçlü bir Türkiye için kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmeye devam etmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini artan bir etki ve yoğun bir baskıyla kesintisiz bir şekilde sürdürmektedir. Bu kapsamda Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son iki haftada yetmiş beş terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece bir Ocak iki bin yirmi dörtten bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı üç yüz otuz biri Irak'ın, dört yüz on yedisi Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere yedi yüz kırk sekiz olmuştur. Cumhuriyet tarihimizin en yoğun tedbirleri ve tesis edilen çok katmanlı emniyet sistemiyle korunan hudutlarımızda son iki haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan on biri terör örgütü mensubu olmak üzere üç yüz yetmiş üç şahıs yakalanmış, dört bin yedi yüz seksen dört şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylelikle bir Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı iki bin dört yüz seksen beşe, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da kırk altı bin üç yüz beşe yükselmiştir. Yine Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan bir P K K'lı terörist daha dört Nisan'da Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur. Ayrıca son iki hafta içerisinde yapılan operasyonlarda yaklaşık kırk beş kilogram uyuşturucu madde ile yedi adet tabanca ele geçirilmiştir. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile Şanlıurfa'ya giden Sayın Bakanımız dokuz Nisan'da Şanlıurfa Valiliğini ziyaret etmiş, ardından yirminci Zırhlı Tugay Komutanlığı'nda inceleme ve denetlemelerde bulunmuş ve Mehmetçiklerle iftar yapmış. on Nisan'da yirminci Zırhlı Tugay Komutanlığı'nda bulunan Mehmetçiklerimizle bayramlaşmış, ardından gerçekleştirilen video telekonferans ile yurt içinde ve sınır ötesinde görev yapan birlik komutanlarının bayramlarını kutlamıştır. on yedi Nisan'da ülkemizin Bujumbura Büyükelçisini kabul eden Sayın Bakanımız, bugün de Savunma Sanayi Başkanlığı'nda gerçekleştirilecek olan İnsanlı Hava Platformları Projesi imza törenine katılım sağlayacaktır. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadele ve hudut güvenliği ile mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizi korumanın yanı sıra milli meselemiz olan Kıbrıs, iki devlet tek millet anlayışı ile bir ve beraber olduğumuz Azerbaycan, tarihi ve kültürel bağlarımız olan Balkanlar, dostluk ve kardeşlik ilişkilerimiz bulunan Libya ve Somali başta olmak üzere birçok coğrafyada kardeş, dost ve müttefik ülkelerin haklı davalarına destek olmayı sürdürmektedir.
Bu kapsamda Yunanistan ve Türkiye'den heyetlerin katılımıyla güven arttırıcı önlemler toplantısı yirmi iki Nisan Pazartesi günü Atina'da yapılacaktır. Ankara'daki toplantıda üzerinde mutabakata varılan güven artırıcı önlemler çerçevesinde Trakya'daki sınır birlik komutanlarının karşılıklı ziyaretleri kapsamında Yunanistan üçüncü Mekanize Piyade Tugay Komutanı tarafından on altı on yedi Nisan'da Edirne'deki elli dördüncü Mekanize Piyade Tugayı'na ziyaret gerçekleştirilmiştir. Bugün ve yarın da dördüncü Mekanize Piyade Tugay Komutanımız tarafından Yunanistan'daki otuz birinci Mekanize Piyade Tugayı ziyaret edilmektedir. Karşılıklı olarak gerçekleştirilen bu ziyaretler, güven artırıcı önlemler kapsamında iki bin yirmi dört uygulama planında mutabık kalınan on altı faaliyetin ilk ikisidir. Diğer yandan Türkiye Cumhuriyeti ile Rusya Federasyonu arasında imzalanan memorandum ile Karabağ bölgesinde ateşkesin kontrolü ve ihlallerin önlenmesi maksadıyla otuz Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Ağdam, Azerbaycan'da teşkil edilen Türk-Rus Ortak Merkezi'nin görevinin tamamlanmasına yönelik çalışmalar Rusya Federasyonu ve Azerbaycan ile koordineli şekilde devam etmektedir. Değerli basın mensupları, yedi Ekim tarihinde İsrail'in Gazze'ye yönelik başlattığı saldırılar neticesinde yaklaşık otuz dört bin Filistinli katledilmiş ve yüz binlerce Filistinli yerlerinden edilmiştir. Bu saldırılarda hastaneler, okullar, kutsal mekanlar, mülteci kampları bombalanmış, sivil nüfusa dikkat edilmeden özellikle çocuklar, kadınlar ve hatta gazeteciler bile hedef alınmıştır. Uluslararası toplum bu vahşet karşısında sadece kınamakla yetinmiş, saldırıların tüm bölgeye yayılma riskini görmezden gelmiştir. İsrail'in başlattığı bu saldırılar karşısında ülkemiz adaletli ve insani tutumunu sürdürerek vahşetin durdurulması ve bölge geneline sıçramaması adına uluslararası toplumu sorumluluk almaya davet etmiş, İsrail'e de bu katliamların durdurması için çağrıda bulunmuştur. Bölgemizin daha fazla felakete sürüklenmemesi için gereken tüm adımların ivedi bir şekilde hayata geçirilmesi gerektiğini bir kez daha ifade ediyoruz. Değerli basın mensupları, Türk Silahlı Kuvvetlerimizin harbi hazırlığının en üst seviyede tutulması maksadıyla ulusal ve uluslararası eğitim ve tatbikat faaliyetlerine de aralıksız devam edilmektedir. Bu kapsamda T C G Bandırma ile Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Baden-Württemberg Fırkateyn arasında geçiş eğitimleri icra edilmiş, on beş ve on yedi Nisan tarihlerinde hava sahamızda F on altılarımız eşliğinde A B D Hava Kuvvetleri'ne ait iki adet B bir B uçağı ile havada yakıt ikmali ve müşterek taarruz kontrol eğitimleri yapılmıştır.
Ayrıca sekiz on dokuz Nisan tarihleri arasında Fransa'da mayın harekatına yönelik eğitimlerin icra edildiği Olives Noires iki bin yirmi dört, sekiz yirmi bir Nisan tarihleri arasında Romanya ev sahipliğinde Batı Karadeniz'de temel deniz harekatına yönelik eğitimlerin yapılacağı Sea Shield iki bin yirmi dört ve on sekiz Nisan on Mayıs tarihleri arasında Abu Dhabi Birleşik Arap Emirlikleri'nde Desert Flag dokuz tatbikatlarına katılım sağlanmakta. on beş Nisan'da başlayan Milli Anadolu Kartalı eğitimi ise devam etmektedir. Diğer yandan NATO Daimi Deniz Görev Grubu iki kapsamında Yunanistan Deniz Kuvvetleri'ne ait Themistokles Fırkateyni ve Fransa Deniz Kuvvetleri'ne ait Somme gemisi İstanbul'a, Birleşmiş Milletler Lübnan Geçici Görev Kuvveti devir teslimi kapsamında Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Baden-Württemberg ve Brandenburg gemileri tarafından Mersin'e liman ziyareti gerçekleştirilmiştir. İspanya Deniz Kuvvetleri Dedalo yirmi dört Sefer Taarruz Görev Grubu'na ait Galicia ve Reina Sofia gemileri tarafından on iki on beş Nisan tarihleri arasında Aksaz'a liman ziyareti gerçekleştirilmiş, mütakiben bugün de dört adet F on altı uçağımızın katılımı ile Antalya'da hava savunma eğitimi icra edilmektedir. İspanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Blas de Lezo gemisi İzmir'e, Juan Carlos gemisi İstanbul'a, Bangladeş Deniz Kuvvetleri'ne ait Sangram gemisi Mersin'e, Almanya Deniz Kuvvetleri'ne ait Grömitz gemisi de Aksaz'a liman ziyareti gerçekleştirmektedir. Öte yandan T C G Nusret Müze gemimiz tarafından Türk deniz tarihinin tanıtılması, denizciliğin sevdirilmesi ve yaygınlaştırılması kapsamında yirmi Nisan'da Dikili, yirmi iki yirmi üç Nisan'da İzmir, yirmi altı Nisan'da Kuşadası ve yirmi sekiz Nisan'da Bodrum liman ziyaretleri icra edilecek ve gemi halkımızın ziyaretine açılacaktır. Türkiye-Japonya arasındaki diplomatik ilişkilerin tesisinin yüzüncü Ertuğrul Fırkateyni'nin Japonya'ya seyrinin yüz otuz dördüncü yıl dönümü kapsamında sekiz Nisan'da Foça İzmir'de yapılan uğurlama töreniyle Japonya seyrine başlayan ve yirmi ülke yirmi dört liman ziyareti gerçekleştirecek olan T C G Kınalıada korvetimiz Cidde Suudi Arabistan liman ziyaretinin ardından on yedi Nisan'da Cibuti'ye ulaşmıştır. Harita Genel Müdürlüğümüz ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında ders kitapları ile eğitim araç gereçlerinde yer alan haritaların temel haritacılık prensiplerine ve milli menfaatlerimize uygun olarak üretilmesini sağlamak, aynı zamanda kültür ve gönül coğrafyası atlasını hazırlamak amacıyla müşterek harita üretimi konulu işbirliği protokolü dört Nisan'da imzalanmıştır.
Ayrıca yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ile Gazi Meclisimizin açılışının yüz dördüncü yıl dönümünü şimdiden kutluyor, geleceğimiz olan çocuklarımıza böyle bir bayram armağan eden Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmet, minnet ve saygıyla anıyoruz. Millî Savunma Bakanlığı olarak yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı coşkusunu milletimizle birlikte çeşitli etkinliklerle kutlayacağız. Bu kapsamda Deniz Kuvvetlerimiz tarafından yirmi üç gemi ile yirmi üç liman ziyareti gerçekleştirilecek ve gemiler halkımızın ziyaretine açılacak. Çanakkale'de Solo Türk ile Antalya'da Türk Yıldızları Akrobasi Timi gösterisi, Düzce'de üç uçak ile muharip uçak geçişi yapılacaktır. Diğer yandan Çanakkale Kara Muharebeleri Yıldönümü anma törenleri kapsamında yirmi dört yirmi beş Nisan'da Solo Türk tarafından Çanakkale'de gösteri uçuşu icra edilecektir. Değerli basın mensupları, İncirlik Adana'da bulunan onuncu Tanker Üs Komutanlığı'nın ismi Hava Kuvvetlerimizin ihtiyaçları doğrultusunda onuncu Anajet Üs Komutanlığı olarak değiştirilmiştir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği ve teşvikiyle mütemadiyen geliştirilen yerli ve milli savunma sanayi ürünü silah sistemleriyle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri her geçen gün daha da arttırılmaktadır. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda taşınabilir elektronik taarruz sistemi Milkar ve temel eğitim helikopterinin muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Yine İstanbul Tersanesi Komutanlığı ve Makine Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi ile birlikte geliştirilen yetmiş altı altmış iki milimetre milli deniz topumuzun ilki T C G Akhisar'a monte edilerek liman ve deniz testlerine hazır hale getirilmiştir. Ayrıca bakanlığımıza bağlı ASFAT ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Denizcilik Genel Müdürlüğü arasında imzalanan sekiz adet liman kontrol botu projesi kapsamında yerli ve milli asayiş ve emniyet botu ASBOT'un sonuncusu dört Nisan'da teslim edilmiştir. Sonuç olarak başta Türk Silahlı Kuvvetlerimiz olmak üzere bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları Cumhuriyetimizin ikinci asrında Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda terörle mücadeleden sınır güvenliğine, uluslararası misyonlardan insani yardım faaliyetlerine kadar çok geniş bir alanda kendisine verilen tüm görevleri bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.